Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli, hem de heyecanlı. Yarışsever, faydalı, faydalı. Abi arkadaş falan. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komut bloğuna nasıl kırılmayan blok yapıldığını göstereceğim. Buraya give, give yazıyoruz. Ee, hayır, hayır. Give, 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 give. Sonra Command block alıyoruz. The block. Evet, altmış dört tane alalım. Bakın, bakın Command block geldi. Evet, Command block. Okunuşunu bilmiyorum. Bu Command block. Evet, komut bloğu değil. Command block arkadaşlar bu. Buraya set block yazıyoruz. Set block. Bu arada bilmeyenler için. Block. Block. Evet. Evet. Sonra arkadaşlar blok pardon. Sonra da buna basıp bunu sekiz yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan Minecraft yazıyorsunuz. Minecraft iki nokta üst üste stone yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Stone yazmanız lazım. Stone yazmazsanız hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Yani stone, e, stone yazarsanız olmaz. Stone yazmanız lazım. Tam e, bak olması lazım. Basıyoruz. Ee, niye olmadı? Niye olmadı? Ha, yine yapmadık. Tekrar yap. Niye olmadı? Hmm, her zaman etkin yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Evet. Ee, neden olmadı? Ee, bir daha deneyelim. Ee, bakalım. Şöyle bakalım. Ha, oldu ama çok uzak arkadaşlar burası. Bakın arkadaşlar, kırılmıyor. Blok kırılmıyor.
Tüm bloklar kırılıyor, bu kırılmıyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Altına bile girebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok manyak bir şey. Bakın bakın, içine girdim arkadaşlar. Nasıl yüzüyorum arkadaşlar şu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, su zombisi öldü ama işte e, işte zombiler versus köylüler yapacağız. E, şöyle şöyle heyecan başlasın bakalım. Oba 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 oba. Ben de aşağıda bari su zombisi öldüreyim. Değil mi? Bak su zombisi öl bakayım. Kesinlikle adın aslında büyük değil. Su zombisi. Evet. Evet. Su zombisini tekrar çağırayım. Boğuk olmayan su zombisi. Evet. Boğuk olmayan su zombisi. Gel lan buraya. Gel, gel lan buraya. Bak altın çiz düşürdüm senden. Evet arkadaşlar. Hepsi öldü ya. Bakın zombi olup öldürdüler. Evet. Ben köylüleri tutuyorum. Siz kimleri tutuyorsunuz? Yorumlarda yazın. Evet. Arkadaşlar zombiler kazandı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte troll yapacağız. <laughs> Troll yapacağız. Troll, troll yapacağız. Yani troll işte boğuk var bir tane. Troll yapacağız. Buradan gidelim bakalım. <laughs> Böyle gidelim bakalım. Gide, e, uçamıyorum. Dur bir saniye, ben uçamamam gerekiyordu. E, <laughs> buraya bir tane tuzak kuralım. Dur bir saniye. Buraya bir tuzak kuralım. Şöyle bak. Çok yaratıcı bir tuzak kuruyorum. Slime basarsan seni döverim. E, tamam. E, şuraya saklanalım bakalım. <laughs> Metin abi gel. Gel Metin abi. Metin abi. Metin abi. Metin abi gel. Gel. Gel Metin abi.
Ee, ben bir maceraya çıkayım bari.
Ya dur orada dur. Ya Metin abi. Ya bir dur ya. Ya. Tamam.
Aa, Metin abi düştü. Dur bakalım. Aa. <laughs> Aa, düştü ya enayi ya. Ya düştü ya, düştü düştü. Ya. Ben de düştüm. Topladım eşyalarını. <laughs> Bugün de daha fazla troll videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar, hadi görüşürüz.
Like gelsin. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wither nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, Wither bloğunu alalım. Arkadaşlar, Wither nasıl yapılır biliyor musunuz? Burada Wither kafası. Hmm. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Heh. Sonra böyle böyle koyuyorsunuz. Ve böyle böyle.
Artık bitti arkadaşlar, video bitti.